Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz ama bu oyun videosu olmayacağız. Olmayacak. Bir dakika bekleyin. Bir kulaklığı çıkartayım. Evet arkadaşlar, bu oyun videosu olmayacak. Sadece trendler olacak. Olacak. YouTube'un trendleri. Mesela. Şimdi YouTube artık biraz sınır, böyle nasıl yaş sınırı altı diyor. Mesela bu. Artık YouTube çoğunluk yabancı olmuş. YouTube çoğunluk yabancı olmuş. Bu. Optos yabancı. Nokia tamam, bu yabancı değil. Tamam, gençhane de değil. Bunlar film, tamam, merak edilir, izlenir. Bu yabancı. Bu ne şimdi? Bu yabancı değil ama oyun videosu değil. Ama olsun, yine de Türk. Bunu say saymayalım. bir, iki, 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 üç, dört. dört tane. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on. Şu anlık on tane. Tamam, oyun konsolu biliyoruz. Çok güzel videolar çekiyor. on, on bir, on bir, başka on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Burada kaç tane var? Şu kaç var? Dur bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk altı, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, Ee, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki tane video var. yetmiş iki tane video var. Yani otuz tane şeyse yani kırk tane filan Türk yapım. Yani yüzde yüzse mesela mesela diyelim bak bu da hem de otuz bir olsun bu. Yok yok bu değilmiş. Şey. Mesela neydi? Mesela YouTube mesela yüzde yüz, yüzde altmış Türk, yüzde e, şey kırkı da otuzu da şey ya kırkı ya da otuzu da yok kırkı yabancı ya da otuzu. Şimdi bu yapılacak iş mi? Tamam. Tamam, bunların hepsini bilirim. Hepsini tanıyorum. Tamam, mesela oyun konsolu. Bir girelim. Adam ne güzel videolar LOL çekmiş mesela. Oyun portal mesela. Ee, oyun portal. Oyun portal üç dakika önce video atmış adam. Ve Sarp geri döndü. Buna ben de sevindim. Ben de takipçisiyim. Adam çok iyi bir insan ya. Oyun portal. Ve son, şu anlık herkes canlı yayında gibi. Herkes değil de biraz canlı yayında. Hep Zula. Sabah Zula, akşam Minecraft. Sabah Zula, akşam Minecraft. Hep bu. Çünkü aralarında bazılarını takip ediyorum. M B S takip ediyorum. Adam şu anda evet oynamıyor. Bakalım. Oynamıyor. beş dakika önce oynuyormuş. İşte böyle. Adamlar çok iyi. Evet arkadaşlar. Ne dersiniz? Bak. Bak şimdi bir şeye takıldım. Tohçu Erol. Abi adam iyi ya.
Nusret. Nusret de çok iyi. Tost Erol bir gün boyunca neler yapıyor? Bir gün ne yapıyor? Adam baksana işte şeyler, tostlar yapıyor, tanıtıyor. İşte siz böyle tost yapabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Adam çok iyi. Fox T V'de yasaklanmış. Ben bir söyle Minecraft evi. Minecraft evi de çok iyi ya. Adam çok güzel videolar izliyor. Şey yapıyor. Ben de izliyorum ya. Ben de izliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Bay bay. Çık çık.